Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine çok kaliteli bir AYT denemesiyle sizlerin karşısına geçmiş bulunmaktayız abicim. AYT serilerimize de hız kesmeden devam ediyoruz. TYT denemelerimize de devam ediyoruz. Hepsini çözebilirsiniz. Mutlaka çözün, mutlaka çözün. Birçok şey katacak sizlere, emin olun çocuklar, tamam mı? Hadi bakalım, şimdi vakit kaybetmeden hemen ilk sorumuza bakalım. Demiş ki ilk sorumuz sinir sisteminden meydana geliyor. Bak sinir sisteminden gelen bir soru. Mevzu şu çocuklar, bak mevzu şu. Şurası dendrit, yani hücre gövdesi. Hücre gövdesinden çıkan kısa uzantılara dendrit denir. Hücre gövdesinde büyük bir çekirdek vardır. Hücre gövdesinde şöyle nisil tanecikleri vardır. Tamam mı çocuklar? Bak bunlar endoplazmik retikulumdan meydana gelmiştir. Efendim bol miktarda mitokondrisi vardır. Hücre gövdesinden çıkan kısa uzantılara dendrit denir. Uzun uzantılara akson denir. Akson uçlarında şöyle sinaptik veziküller vardır. Buradan şeyler meydana getirilir. Nörotransmitter madde, kimyasal iletimi sağlayan nörotransmitter madde. Bak bu başka bir dendrit, gördün mü? Bu da başka bir akson, şöyle başka bir hücre gövdesi. Bak buradaki ileti elektrokimyasal. Bak sakın unutma. Buradaki ileti elektrokimyasal şekilde geliyor. Bak daha sonra ileti bir nörondan diğer nöronla şuradaki sinaptik keselerde meydana gelen veziküllerin içerisindeki nörotransmitter maddeler buraya boşaltılır. Sinaptik boşluklara. Bu sinaptik boşluk, yani kimyasal maddeler gider diğer taraftaki reseptörlere tutunduğu anda ileti tekrardan hızlanarak elektrokimyasal olarak gitmeye başlar. Bak mevzuyu anladınız mı? Mevzu bu. İşte bak ileti böyle sağlanır. Dendritten aksona doğru. Sinaps bölgesinde aksondan dendrite doğru. Tamam mı abicim? Mevzu bu. Bazı nöronlarda şöyle miyelin kılıf vardır, miyelin kılıf vardır. Miyelin kılıf içerenler daha hızlı ileti meydana getirir. Yağdan meydana gelmiş olan bir kılıftır bu. Daha hızlı. Şey gibi düşünün ya. Bakır böyle hani mesela elektrik kabloları var ya. O elektrik kablolarının etrafında böyle bakır telin etrafında şeyler olur ya, işte kim ne denir? İşte gördüğünüz şu olay, anladınız mı? Bak şu olaydan bahsediyorum. Bak bu bir miyelin kılıf, tamam mı? İçerisinde elektrik kabloları var. Elektriğin dışarıya çıkmadan o kablonun içinde hızlı bir şekilde iletilmesini sağlıyor. Mevzu bu. Mevzu bu. Devam edelim. Şimdi sorumuza bakalım. Demiş ki hangisi doğrudur demiş. İmpuls iletimi. X'ten Y'ye impuls iletimi X'ten Y'ye, hem de Y'den X yönünde, hem de Y'den X, böyle bir şey yok. İleti nereden nereye gelir her zaman için? Dendritten aksona doğru. Dendritten aksona doğru. Tamam mı? Bu şekilde değil. Burada sinaptik bir uyarı, yani sinaptik boşluk vardır. Burada kimyasal bir ileti vardır. Akson ucundan dendrite doğru burada da. Yani dendritten akson ucuna doğru değil. Burada değil. Kimyasal ileti böyle olmaz. Hemen eledik gittik A şıkkını.
Nörotransmitter madde Y nöronunda üretilir. Egzositozda sinaptik boşluğa. Bak, nörotransmitter madde akson uçlarında iletilir ve sinaptik boşluklara gönderilir. Yanlış. Tamam mı abicim? Nörotransmitter madde şurada iletiliyordu. Yani burada üretilir. Egzositozla boşluğa gönderilir. Burada diğerine bağlanır. Reseptöre bağlanır. Doğru cevap. Tamam mı? Nörotransmitterler Y nöronunun hücre zarında bulunan reseptörlere bağlanır. Evet, nörotransmitter madde Y nöronunun üzerinde bulunan şeylere, reseptörlere bağlanır. Eyvallah, doğrudur. Bak doğru cevap geldi zaten. Direkt olarak geçelim diğerine. Tamam mı abicim? Bak doğru cevap geldi. Anlattığımız şeyler geldi. Hızlı olmamız lazım. Diğerlerine de bakalım. Şimdi geldik bir başka soruya. Yaklaşık bir haftalık olan embriyonun dişi üreme sisteminde tutunarak plasenta gelişinceye kadar beslendiği yapı aşağıdakilerden hangisidir? Bak hemen sana üremeyi şöyle güzel bir şekilde şöyle göstereyim, mantığını anlatalım, ondan sonra soruyu çözelim. Tamam mı abicim? Mevzu şu. Bak şurası yumurtalıklar. Şurası fallop tüpü. Döllenmenin gerçekleştiği yer burasıdır. Dişilerde yumurta belirli sayıda bulunuyor. Anne karnındayken belirli sayıda bulunuyor. Sonra bunlar gelişiyor. Bunların bitmesine zaten menopoz dönemi deniyor. Şurası rahim duvarı. Rahim duvarına endometrium denir. Şurası rahim. Şurası serviks. Şurası da vajina abicim. Tamam mı? Mevzu bu. Bak geldiğiniz gibi şurası endometrium duvarı. Bak burası endometrium duvarı. Son derece önemli. Birazdan göstereceğim. Göreceksiniz. Burası yumurtalar. Mevzu şu. Bak şimdi önce yumurta olgunlaştırılır. Fallop tüpüne gönderilir. Tabi burada belirli olaylar var. Önce işte FSH şuraya alınır. Buradan östrojen salgılanır. Onları ileride anlatırız. Bak şimdi abicim buraya yumurta, şuradaki olgunlaşan yumurta tam böyle tamamıyla değil. Anafaz böyle şeye kadar geliyor. Yani burada metafaz 2'de kalıyor. Buraya geliyor. Anafazında kalıyor, bekliyor. Bak mayozu tam anlamıyla geçirmiyor. Burada bekliyor. Eğer ki uygun bir spermle karşılaşırsa hemen mayoz 2'sini tamamlıyor. Bak sakın unutmayın. Şimdi burada spermle yumurta bir araya geliyor. Bak döllenme nerede meydana gelirmiş? Fallop tüpünde meydana gelir. Burada döllenme olduktan sonra bak olduktan sonra önce yumurta sperm girdi içeri, döllenme oldu. Bak hücreler bölünmeye başladı. Bölündü, bölündü. Bunların her bölünmesine ikili blastomer, dörtlü blastomer şeklinde bölündü, bölündü, bölündü. Üzüm kümesi haline geldi. Bu evreye morula evresi deniyor. Bak morula evresi hala buradayım. Sonra morula evresinden sonra şu ortadaki boş bırakılacak şekilde hücreler kenarlara doğru göçmeye başlıyor. Bak bunlara programlanmış hücre göçleri denir. Bu evreye blastula evresi denir. Tam bu blastula evresindeyken bu hücre gelir rahim duvarına tutunur Rahim duvarı kılcal kan damarınca zenginleşmeye başlayacaktır zaten östrojenin etkisiyle ve progesteronun etkisiyle. Bak ilk beslenmesini buradan yapar, anladın mı? Daha sonra yavaş yavaş plasenta gelişince plasentaya geçer. Bize de soru buydu zaten. Beslendiği yapı neresidir? Uterus duvarı, yani rahim duvarı, banko test sorusudur. Anlaştık mı abicim? Geldik insanda solunum gazlarının taşınmasıyla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi bakalım neyi soruyor hep. İkisini birden anlatayım sana. Kafaya at, tamam mı? Bak şimdi. Burası senin akciğerin. Soluk burun geldim. İçeriye doğru bronşlar. Şuralar akciğerlerin. Akciğerlerinden direkt olarak damarı senin dokularına gönderdim. Bak normalde böyle bir şey yok. Çocuklar normalde böyle bir şey yok. Normalde şöyledir. Şurası kalp. Kalbe kirli kan gelir. Kirli kan daha sonra sağ karıncaya gelir. Kirli kan daha sonra akciğerlere gider. Akciğerlerde nefes alınca oksijence zengin değiş tokuş olur. Temiz kan tekrardan kalbe gelir. Kalpten bütün vücuda giderken ben direkt akciğerden dokulara gönderdim. Daha rahat anla diye. Tamam mı? Hani bu konuyu anla diye. Yoksa şey yok, böyle bir şey yok. Tamam mı? Bu anlaşılsın diye. Bak şimdi. Şurası bronş. Burası bronşçuklar. Bronşçukların ucunda böyle binlerce alveol var ama ben bir tanesini çiziyorum. Alveolü böyle büyük çiziyorum. Ondan sonra buradan geçeceğim. Bak şurası akciğer kılcalları. Bunun etrafında kılcal kan damarları vardır alveollerin etrafında. Gaz alışverişi alveollerden olur. Bak sakın unutma. Gaz alışverişi alveollerden olur. Banko test sorusudur. Tamam mı? Şimdi bak şu kan damarı. Kanın içerisinde böyle şeyler var değil mi? Al yuvarlar var. Oksijen taşıyan al yuvarlar. Al yuvarların içerisinde de hemoglobinler var. Yaklaşık olarak bir erkekte, yetişkin bir erkekte 5 milyon tane al yuvar bulunuyor ve bunun içerisinde 280 milyon tane şey var. Hemoglobin var. Bak ne kadar önemli. Hemoglobin oksijen ve karbondioksit bağlayan bir solunum pigmentidir çocuklar. Tamam mı? Bak mevzu bu. Şimdi bir. Oksijen iki yolla taşınır. Bak sakın unutma. Oksijen iki yolla taşınır. Birincisi şu. Bak oksijeni aldın. Nefesi çektin. Oksijen önce şeye geldi. Alveole geldi. Alveolden damara geçti. Bak kılcal kan damarına geçti. Kılcal kan damarına geçince oksijen birincisi şu aralardan geçerek, yani buna plazmada erimiş halde denir. Plazmada eriyerek dokulara gelir. Bak dokular alır bu oksijeni, hemen glikozu oksijenle parçalar. Açığa deli gibi karbondioksit çıkarırlar. Tamam mı bak? Bu oksijenin görevi var. Oksijeni bir plazmada erimiş halde taşıdım. İki, bak nasıl taşıyorum. İkincisi, oksijen geldi, şeye geçti, kılcal kan damara geçince al yuvarın içerisine giriyor. Yani şeyde Akciğer kılcallarında al yuvarın içerisine giriyor. Hemoglobinle bağlanıyor. Hemen hemoglobin bunu bağlıyor. Hemen oksihemoglobini meydana getiriyor. Bak bu oksihemoglobin taşınıyor. Bu al yuvar taşınıyor. Buraya kadar geliyor. Bak buraya kadar geldi. HbO2 ya. Bak burada ayrılıyor. Hemoglobin artı oksijene ayrılıyor. Oksijeni dokulara bırakıyor. Bak gördük mü? Oksijen iki yolda taşınır. Akciğer kılcallarında böyle, doku kılcallarında bu. HB artı oksijen, oksijen dokulara geçti. Bitti bu kadar. Tamam mı? Plazmada erimiş veya direkt olarak şeyle taşınıyor. <clears throat> Nedir abicim? Oksihemoglobin. Bak karbondioksit 3 yolla taşınır. 1. Plazmada erimiş halde taşınabiliyor. Aynen. 2. Hemoglobine bağlanır. Hemoglobinle gider. Bunun adına karbaminohemoglobin denir. Yani doku kılcallarındayken hemoglobin hemen karbondioksiti bağlar. HbCO2 oluşur. Tamam mı? Karbaminohemoglobin. Bu taşınır. Akciğerlerden atılır daha sonra karbondioksit. Tamam mı? Geldik karbondioksitin taşınması iki şekil. Üçüncüsünü gösteriyorum. Bak bikarbonat iyonu şeklinde. Bikarbonat iyonu şeklinde. Bak şu al yuvarı şöyle büyük büyük çiziyorum. Şu al yuvarı buraya çizdim. Al yuvarın içerisinde hazır kıta hemoglobin var. Al yuvarın içerisinde su var. Bak unutma. Bu ikisi önemli. Karbondioksit al yuvarın içerisine giriyor. Karbondioksit al yuvarın içerisine girince hemen suyla birleşir. Suyla birleşir. Bak ilk reaksiyon bu. Suyla birleşirsin. Enzimin adı karbonik anhidraz enzimi. Açığa H2CO3 karbonik asit çıkarırsın. Sonra H2CO3'ü parçalarsın. Parçalarsın burada lan, asitlik arttırmamam lazım. Hidrojen artı HCO3 yani bikarbonata parçalarsın. Hidrojeni dışarı gönderirsem gene asitlik artacağı için hidrojeni hemen hemoglobin yakalar. Hemoglobin yakalar, ben seni burada bir tutayım da dışarıya çıkma der. Bikarbonat buradan plazmaya geçer. Plazmadan çıkar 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 gider. Tekrardan şuraya gelsin. Akciğer kılcallarına gelince tekrardan al yuvarın içerisine giriyor. Bak plazmadan al yuvarın içerisine giriyor. HCO3 plazmada hazır olarak tutulan şurada hidrojen var ya, hemoglobin tarafından tutulan. Hidrojen şöyle hemoglobin tarafından tutuluyordu. Hemoglobin hemen hidrojeni bırakır. Bu hidrojen gelir buradaki bikarbonatla birleşir. Açığa tekrardan H2CO3 çıkar, yani karbonik asit. Bu tekrardan karbonik anhidraz enzimiyle su artı karbondioksite ayrılır. Nefesi bir verirsin, karbondioksit dışarı. Suyun bir kısmı dışarı, bir kısmı içeride kalır abicim. Tekrardan su reaksiyona gireceği için. İşte bu yüzden buraya doku kılcalları, buraya da akciğer kılcalları deniyor. Mevzu bu. Karbondioksit 3 şekilde. Plazmada eri, karbamino hemoglobin veya bikarbonat. Oksijen 2 şekilde, oksihemoglobin veya plazmada eriyerek. Anlamadıysan solunum sistemi konu anlatımım var. Solunum gazlarının taşınması diye. Git oraya güzelce izle, bu işi bitir abicim. Tamam mı? İzle bu işi bitir.
Bakalım hemen. Hangisi yanlıştır demiş. Akciğer kılcallarından geçerken HbO2 derişimi artar. Bak neredeyim abicim? Akciğer kılcalı. Nefesi aldım. Akciğerdeyken hemoglobinler oksijene bağlandığı için HbO2 miktarı artıyor. Eyvallah, doğrudur. Bir doğru. 2. Küçük dolaşımda. Küçük dolaşım nedir abicim? Küçük dolaşım kanla akciğerler arasında olan kanın temizlenmesi için yapılan dolaşımdır. Ya abi kanın temizlenmesi demek oksijen ve oksijen oranını arttırma. Kirlenmesi demek karbondioksit oranını azaltma, arttırma. Anladın mı? Mevzu bu. Temizlenmesi demek oksijence zengin, kirli kan demek karbondioksitçe zengin. Bitti bu kadar. Tamam mı? Kirli kan deyince üre, amonyak, cartçurt değil. Oksijen, karbondioksit. Bitti bu kadar. Küçük dolaşımla, bak küçük dolaşımla bikarbonat iyonları hidrojen iyonlarıyla birleşerek karbonik asit oluşur. Bak küçük kan dolaşımıyla derken mesela şuradaki yani akciğerlerle kalp arasında olan dolaşımı söylüyor. Şimdi tam bu esnada yani akciğer kılcallarında abi akciğer kılcallarında H2CO3 karbonik asit ayrılıp karbondioksit artı suyu oluşturmuyor muydu? Hidrojen bikarbonatla birleşip karbonik asit oluşturmuyor muydu? Bak bu kadar, bu denklemi ezberle. Hidrojen akciğer kılcallarında HCO3 ile birleşerek karbonik asit oluşturur. Bana da onu söylüyor abicim. Eyvallah, doğrudur. Büyük dolaşımda su ve karbon, bak büyük kan dolaşımda şu. Kan kalple akciğerler için kalple bütün vücut arasında olan dolaşıma da büyük kan dolaşımı deniyor. Tamam mı? Büyük kan dolaşımında su ve karbondioksit karbonik anhidraz yardımıyla tepkiye girer ve karbonik asit oluşur. Eyvallah. Dokularda bak büyük kan dolaşımında dokulardaki kılcalı baz alacaksın. Dokularda karbondioksit suyla birleşip karbonik asit oluşuyordu. Eyvallah, o da doğrudur. Karbondioksitin çoğu hemoglobine bağlanarak oksijenin çoğu plazmada çözülmüş halde taşınır. Yanlıştır. Abicim şunu sakın unutmayın. Oksijenin %98'i oksihemoglobin şeklinde, %1'lik 2'lik kısmı plazma ile erimiş halde. Karbondioksitin büyük çoğunluğu da büyük bir kısmı %70'lere varan çoğunluğu bikarbonat iyonu şeklinde taşınır. Doğru cevap delidir, Denizli'dir. Yanlış olan cevabı bulduk. Tamam mı abicim? Geldik bir başka sorumuza daha. Yukarıdaki 3 deney farklı deney ortamı şematize edilmiştir. 1, 2, 3 ile gösterilen ortamlarda bulunan kaplardan hangilerinde karbondioksit bölü oksijen oranı zamanla artar? Yani diyor ki bunların hangilerinde karbondioksit miktarı artsın, oksijen azalsın veya karbondioksit oksijene göre biraz daha fazla miktarda artsın. Sana bunu söylüyor. Yorum yapalım. Karanlık bir ortamdayım.
Bitki fotosentez yapamayacak. Bitki fotosentez yapamayacak ama bitki oksijenli solunum yapacak. Mantar da oksijenli solunum yapacak. Açığa ne çıkaracaklar? Karbondioksit çıkaracaklar değil mi? Bak fotosentez yapsaydı bu karbondioksitleri alıp oksijen çıkarırdı. Ama bunlar gece vakti ne yapacak? Karbondioksit. O zaman bir nolu gösterilen yerde karbondioksit zamanla artacak. Doğru mudur abiciğim? Geçtik, oksijen azalacak, bu artacak, tamam eyvallah. Işıklı ortama geldim. Işıklı ortamda bu ışıklı ortamdaki karbondioksiti alıp bitkiler fotosentez yapıp ortama oksijen çıkarmayacak mı? O yüzden ikili olan ortamlarda böyle bir artma olmaz. Tam tersi olur. Üçlü ortamda lan ister ışığı ver ister ışığı verme. Fare bu ortamda oksijeni alır, solunum yapar, açığa karbondioksiti çıkarır. Yani karbondioksit miktarı oksijene göre daha fazla olacaktır. Doğru cevabımız 1 ve 3 Ceyhan olarak çıkmış bulunmakta. Geldik bir tane daha soru. Ak yuvar, al yuvar ne demiş soruda? Yukarıdaki verilen özelliklerden al yuvar ve ak yuvarlara ait olanlar aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? 1. Hemoglobin taşıma. Bak abicim, hemoglobin al yuvarların içerisinde bulunur. İki soru önce anlatmıştım. Al yuvarlar, al yuvarlar. Özellikle memeli al yuvarları. Burada da soru herhalde memelilere ait olarak geldiğini düşünüyoruz. Şöyle memeliler diyelim. Memeli al yuvarları abicim daha fazla oksijen alabilmek için çekirdeklerini yok etmiştir. Yani çekirdeksizdir. Tamam mı? Ve içeride hemoglobin bulunur. Oksijeni bağlarlar. Hemoglobin taşıma al yuvarın görevidir. Çekirdeksiz olma al yuvarın görevidir. Ak yuvar antikor salgılama. Kim biliyor musun? B lenfositler. Bak B lenfositler vücudun savunmasında kullanılır. Üçüncü savunma hattında kullanılır. Ve antikor üreterek, immünoglobulinleri üreterek canlı sağlığını korumaya, yani bağışıklığını arttırmaya yönelik hareketler yaparlar. Antikor salgılama direkt olarak akyuvarın görevidir. Kemik iliğinde üretilme, her ikisi de ister alyuvar ister akyuvar, her ikisi de kemik iliğinde üretilecek. Doğru cevabımız o yüzden Bolu olarak karşımıza çıkıyor. Yani 1, 2, 4 alyuvar, 3, 4 akyuvar, doğru cevabımız Bolu olarak karşımıza çıkmıştır diyoruz. Geldik bir türün içinde bulunduğu ortamda yaşama ve üreme şansını arttıran kalıtsal özelliklere adaptasyonlar deniyor. Tamam, süper. Adaptasyonları biliyoruz değil mi? Adapte olabilenler ne yapıyor abicim? Daha fazla yaşamını sürdürebiliyor. İşte üreyebiliyor. Gelecek nesil onlardan meydana gelebiliyor. Adaptasyon bu. Ortama adapte olan hayatını yaşar abicim. Anladın mı? Yaşamını devam ettirir. Olamayan geçmiş olsun. Geldik hangileri adaptasyondur? Şöyle gelelim. Bak bir, çuha bitkisinin çiçeklerinin bulunduğu ortamın sıcaklığına bağlı olarak renk değiştirmesi. Bak çuha arkadaşlar 6 tane modifikasyonu adınız gibi bilin. Tamam bak 4, 5, 6. Şimdi bir, çuha bitkisi. Bak görüyor musun? Çuha bitkisi çiçekleri bulunduğu ortamın sıcaklığına göre belirli bir sıcaklıkta beyaz, belirli bir sıcaklıkta kırmızı açıyor. Abi böyle bir şey var mı ya?
Bak bu yani gen değişmiyor. Gen değil, aynı gen. Yani kırmızı açmış bir bitkinin tohumunu alıyorsun, 16 dereceye gelince beyaz açıyor. Anladın mı? Bak gende hiçbir değişiklik yok. Bunlarda genlerde değişiklik olması lazım. Ama bunda gende değişiklik yok. Beyaz olanı alıyorsun, 20 santigrat dereceye gelince kırmızı açıyor. Bu bir modifikasyondur arkadaşlar. Bir modifikasyondur. Dörtlü olanı attım. Başka modifikasyonlar. Mesela kas yapan insan. Abicim eleman çalışıyor, spor yapıyor, kas yapıyor ama çocuğu kaslı olacak diye bir şey yok. Anladın mı? Böyle bir şey yok. Veya sirke sineklerinin kanatları belirli bir sıcaklıkta düz, belirli bir sıcaklıkta kıvrık. Veya işte bal arılarında mesela hani kraliçe arı olması, dişi arılar, tamam mı? Dişi arılar 2N kromozomlu. Arı sütüyle beslenenler kraliçe oluyor. Polenlerle beslenen işçi arı oluyor. Tamam mı abicim? Veya Himalaya tavşanları, bak Himalaya tavşanlarında da üzerine, renginin üzerine buz kalıbı koyuyor. Burası siyah renkli çıkıyor, burası beyaz çıkıyor. Buzu kaldırıyor, burası tekrardan beyaza dönüyor. Yani anlaştık mı? Bak bunlar modifikasyonlardır. Kas yapan, bronzlaşan insan, anladın mı? Eleman gidiyor, yağını sürüyor, güneşin alnında saatlerce kalıyor. İşte kararıyor. Çocuğu kara olacak diye bir şey yok abicim. Böyle bir dünya yok, tamam mı? Bunlar modifikasyon, ezberle modifikasyon. Hastalıklara da mutasyon dersin. Geri kalan her şeye de adaptasyon der geçersin. Baktım burası hastalık mı? Değil. Kurak ortamda bulunan canlıların stomaları epidermis yüzeyine uzak konumlanması adaptasyondur. Neden? Kurak bir ortamda yaşıyorsan terlememen lazım. Çölde yaşıyorsan terlememen lazım. O yüzden stomalar derinlerde ve az sayıda. Az terlesin diye, terlemesin diye. 10 numara bir adaptasyon. Bukalemun adaptasyonun kralı. Balık ve kurbağa ortama bırakılan gamet sayısının memelilerde üretilen gamet sayısının daha fazla olması. Tabii abicim daha fazla. Neden? Çünkü onlarda iç döllenme yok. Dışarıda döllenme gerçekleşiyor suyun içinde. Onlar yan yana gelecek de diğer canlılar onları yemeden bunlar bir araya gelecek, birleşecek de döllenme olacak. Anladın mı? O yüzden sayılarını oldukça fazla bırakırlar ki daha fazla sayıda şansları artsın diye. O yüzden doğru cevabımız 1, 2 ve 3 olarak karşımıza çıkmıştır diyoruz. Geldik arkadaşlar. İlk videomuzun son sorusu olsun bu. Tamam mı? Aşağıdaki şekilde fotosentezin Calvin döngüsü aşaması gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki verilen açıklamalardan hangisi doğrudur diye geldi. Bak şimdi şurası aydınlık evre, yani ışığa bağımlı evre. Burası karanlık evre. Aydınlık evre granada gerçekleşir. Karanlık evre stromada gerçekleşir. Aydınlık evrede işin içerisine su girer. Açığa oksijen çıkar. 18 ATP, 12 tane NADPH2 açığa çıkar. Kazanılan her şey karanlığa gelir. Karanlıkta karbondioksit Rubisco enzimiyle reaksiyona girer ve açığa glikoz çıkar. Bunu mutlaka ezberle. Bunu ezberle, bütün soruları çöz. Açık açık söyleyeyim sana, tamam mı? Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Bakalım bir. Tepkimelerde harcanan ATP'lerin bir bölümü solunum, Diğer üretilen ATP'lerden karşılanır. Yanlış. Bakın abicim şunu bileceksiniz. Fotosentezde kazanılan ATP'ler fotosentezi bitirmek için kullanılır. Fotosentezde kazanılan ATP'lerle bitki solunum yapamaz. Bitki başka bir şey yapamaz. Bitki büyüyemez. Bitki şunu yapamaz. Fotosentezde kazanılan fotosentezde harcanılır. Tepkimelerde ışık doğrudan kullanılmaz. Hadi lan oradan. Işık doğrudan kullanılıyor. O yüzden bu ikisi de ışık varlığında olacak. Asit karakterli karbondioksit tüketilmesi hücrede pH'in azalmasına neden olur. Abicim eğer 0, 7, 14 sen asitse sen karbondioksit kullanıyorsan pH'in yükselmesi lazım. pH'in düşmesi değil abicim. Tamam mı? O yüzden bu da gitti. Sentezlenen glikozun karbon ve oksijeni karbondioksitten, hidrojeni sudan karşılanır. Doğrudur. Bak atmosfere yani reaksiyona katılan su, suyun oksijeni atmosfere verilen oksijendir. Geri kalanlar yani karbondioksit ve suyu birleştiriyorsun ya. Açığa C6H12 O6 artı oksijen çıkıyor. Atmosfere verilen oksijen burada. Karbonun içindeki karbon glikozda, oksijen glikozda, hidrojenin hidrojeni glikozun yapısına katılır. O yüzden doğru cevabımız Denizli'dir diyoruz. Edirne'de gitmiştir. Hadi bakalım bir sonraki videoda kaldığımız yerden AYT denememizi bitiriyoruz abicim.